Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle arkadaşlar kaktüs almıştım ben. Bakın şöyle göstereyim. Çok tatlı mini minnacık kaktüsümüzü dikimini yapacağız arkadaşlar. Yani saksısını değiştireceğim. Ben bunu BİM'den aldım. Şöyle bir tane saksım var. Bakın altı da delik. Şöyle. Çok güzel. Buna dikmek istiyorum. Öyle biraz toprağını ekleyelim arkadaşlar. Toprağı da market toprağı aldım arkadaşlar. Torf toprak ve bahçe toprağıyla karıştırdım. O şekilde karışık olarak dikeceğim.
Anne canı bayan.
Evet, biraz dikenleri batıyor arkadaşlar. O yüzden şöyle biraz önce çıkaracağım. Bakalım nasıl yapacağız.
Anne bayan.
Anneciğim dur.
Anne baya boy.
Dikenli olduğu için bunlar da dikmekte biraz zorlanıyoruz. Bakın şöyle kökleri falan bayağı bir büyümüş. Birazcık açacağım arkadaşlar köklerini şöyle. Pürçekleri falan çıksın. Bakın zaten çok belli. Çok da fazla dağıtmak istemiyorum. Bakın pürçeklerine şöyle görünüyordur umarım. Bakın kaktüsümüz de bu şekilde. Biraz toprağını boşaltacağım. Ekleme yaparım kenarlarına.
Burada burada. Burada burada.
Tamam anneciğim. Dikenleri çok fena. <laughs> Ya hayır anneciğim, dikeni var. Dikeni batar. Buralarda dikeni var bak böyle. Ama çok güzel değil mi?
Bana bakayım mı?
Sana veremem şimdi. Dikenleri var onun çünkü. Evet arkadaşlar. Böyle diktik. Bakalım inşallah güzel olur.
Başına anne, başına anne.
İlerleyen zamanlarda yine sizlerle paylaşacağım.
Anne, anne başına.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bakın. Bunu kenara kaldırıyorum şimdi. Başka çiçeklerim de var. Onları da dikeceğim.
Burada burada.
Bakın arkadaşlar şöyle değişik renkli yapraklı çiçek. Bakın. Şöyle göstereyim. Bunları dikeceğim şimdi. Biraz solmuş.
Bir tane şöyle tesbih çiçeğimiz var arkadaşlar. Bir tane sadece tanesi var. Bunu ben şöyle koymak istiyorum. Bakalım kaktüsün dibine. İnşallah tutar. Yani yavru verir. Şu şekilde yatıracağım bakalım. Çoğalma yapacak mı? Hem denemiş olacağız hem de bakalım eğer büyürse sizlerle paylaşırım. Evet arkadaşlar, buna da şöyle sardunya dikeceğim. Pardon arkadaşlar, çiçeğin ismini unutan ben. Böyle dikiyorum. Etrafını da dolduracağım. Bakalım ne renk olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Renk yani hangi renktir? Pembe midir? Kırmızı mıdır? Sarı, beyaz, hangi renk olduğunu bilmiyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda çiçek açtığında sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bunu da diktik bu şekilde. Bunları da dikeceğim arkadaşlar böyle. Bunlar zaten yapraktan tutan çiçekler. O yüzden suya koyup köklendirmeye gerek duymadım. Çünkü tutar. Bu şekilde bunlar da tutacak inşallah. Evet. Bakın bunları da bu şekilde diktim. Bunlara su vereceğim arkadaşlar. Bunlara da çilek dikeceğim arkadaşlar. Şöyle bakın, iki kök çilek toprağına hazırladım. Yine toprağında aynı toprak kullanacağım. Bakalım nasıl olacak şöyle. Diplerini yine dolduracağım. Bunlar çok çoğalıyor arkadaşlar. Şöyle iki kök aldım bakın. Bakalım çilekler verecek mi bizlere? Nasıl olacak? Büyüyecek mi? Tutacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Benim daha önce de çileklerim vardı arkadaşlar ama fazla ilgilenemedim. Ve yazın kurudular sanırım. Çünkü çok su istiyorlar. Saksıda olduğu için su vermek gerekli sürekli. Ben de hani bir haftalığına bir yere gittiğim zaman evde kendiliğinden kurumuş oldular. Evet, bunları da diktim. Ben şimdi çiçeklerimin can suyunu vereceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde çiçeklerimizi diktik. Kaktüsümüz de böyle.
Şimdi bunların can suyunu vereceğim. Su vereceğim arkadaşlar. Kaktüsler çok su istemiyor malum. O yüzden birazcık hani toprak nemli değildi çünkü. Balkonda olduğu için kurumuş ama toprağı nemlendirilecek kadar su vereceğim ve tesbih çiçeğimi de tutması için suya ihtiyacı var. Bakın bu şekilde bu kadar verdim. Şimdi diğer çileğimin ve diğer çiçeklerimin suyunu veriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu tür videolardan istiyorsanız beğeni atmayı, kanalıma videoma yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle inşallah büyüyeceğiz. Kocaman aile olacağız ve daha türlü yani çeşit çiçeklerimi sizlerle paylaşacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.